Emko Elektronik'ten merhaba. Bugün Proop Builder Editör yazılımında H M I Ethernet ayarlarının yapılması ve bağlantı kurulmasını göreceğiz. H M I ile Ethernet üzerinden haberleşme kurulması için gerekli şifre ayarlarını yapmak için proje, proje ayarları yolu izlenir. Özellikler sekmesinde Proop P C bağlantısı kısmında yapmış olduğumuz programı H M I panelimize nasıl yükleyeceğimizin seçimi yapılır. U S B seçili olduğunda programımız U S B üzerinden H M I panelimize yüklenir. Ethernet seçili olduğunda ise hedef I P adres kısmında tanımlamış olduğumuz I P adresi üzerinden H M I panelimize programımız yüklenir. Ben H M I panelimin I P adresini yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir dokuz olarak tanımladım. Bu nedenle hedef I P adresi kısmına da bu I P adresini girdim. Yine Upload Password sekmesinden H M I panelimizin içindeki programı P C'mize geri yüklemek için gerekli olan şifre tanımlaması yapılır. H M I panelden programı indir dediğimizde Proop Builder Editör yazılımı bize Upload Password'ü soracaktır. Upload Password doğru girildiği takdirde H M I panelinin içerisindeki program P C'mize yüklenir. S M B Password kısmında ise ağ üzerinden H M I panelimize bağlanmak için gerekli şifre tanımlaması yapılır. Yine V N C bağlantısı kurmamız için gerekli şifre de V N C Password sekmesinden tanımlanır. Ben bu sekmelere belirli şifreler tanımladım. İlk olarak proje yüklenmesini Ethernet üzerinden yaptım ayarını. Araçlar H M I cihazına yükle dediğimizde aşağıdan takip edebiliriz. Belirtmiş olduğumuz I P adresine bağlantı kurulmaya çalışılır. Eğer bu I P adresinde H M I panel bulunursa yapmış olduğumuz program H M I panelimize yüklenir. Şu anda H M I panelimize program yüklendi. Benim ağımda, e, H M I panelim var.
Ardından H M I panelimizden yapmış olduğumuz programı bilgisayarımıza indirmek istediğimizde araçlar H M I cihazından indir yolu izlenerek bize upload password'ü soruyor. Buraya proje ayarları kısmından tanımlamış olduğumuz upload şifresini giriyorum. Tamam dediğimde şifre doğru olduğu için bana indirilecek programın nereye kaydedileceğini soran pencere geliyor. Burada herhangi bir yere yeni bir klasör oluşturuyorum. Klasör seç dediğimde şu anda program yüklendi. Bakın burada cihazda şu anda yüklü olan proje dosyası ve kütüphane dosyaları bilgisayarıma yüklendi. Ağ üzerinden H M I panelime bağlanmak için yine Windows Explorer penceremi açıyorum ve tarayıcı çubuğuna H M I panelimin I P adresini yazıyorum. H M I panel bağlantı için kullanıcı adı ve şifre istiyor. Kullanıcı adı bütün panellerimiz için küçük harflerle prop, parola kısmına ise proje ayarları kısmında tanımlamış olduğum S M B password şifresini giriyorum. Tamam dediğimde H M I ayarlarımın, H M I panelimin içerisindeki dosyaları görebiliyorum. Burada proje kısmında H M I paneli içerisindeki proje dosyası bulunur. Yine database kısmında cihaz içerisindeki veri tabanı dosyalarına ulaşabilirsiniz. Bu veri tabanı dosyaları içerisinde programınızda ayarlamış olduğunuz data logger, e, veri toplama verileri ve bunun yanı sıra alarm verileri gibi veri tabanı dosyalarına bu şekilde ulaşabilirsiniz. Yine eğer H M I panelinizin arkasında bir U S B bellek takılı ise bu U S B bellek içerisindeki dosyalara U S B Flash Memory kısmından ulaşabilirsiniz. Buradaki dosyaları kendi bilgisayarınıza alabilir veya buraya yeni dosyalar ekleyebilirsiniz. V N C bağlantısı için V N C programımı açıyorum.
Buraya cihazımın H M I panelimin I P adresini yazıyorum. beş bin dokuz yüz iki nolu porttan bağlantı kurar V N C. Dolayısıyla eğer bir dış I P'den bağlanacak olursanız beş bin dokuz yüz iki nolu portu seçtiğinizde H M I panelinize ulaşabilirsiniz. Connect dediğimde yine bana V N C şifresini soruyor. Buraya proje ayarları kısmında tanımlamış olduğum V N C şifresini girip OK tuşuna bastığımda cihazımın üzeri o anda ekranda bulunan gerçek zamanlı görüntü bilgisayarımın ekranına geliyor. Buradan şimdi proje ayarları kısmına, e, H M I ayarları kısmına geldiğimde burada I P adresini görebilirsiniz. Burada tanımlamış olduğunuz I P adresi üzerinden, e, panelimize bağlantı kuruyoruz. Eğer Wi-Fi üzerinden bağlantı kurmak isteseydik Wi-Fi sekmesinden yine, e, Wi-Fi'de tanımlamış olduğumuz I P adresini, e, kullanmamız gerekirdi. Yine bu H M I ayarları sekmesinden panelimizin saat tarih ayarlarını, e, lokal zaman ayarlarını ya da, e, buzzer veya ekran parlaklığı ayarlarını yapabilirsiniz. Ve About sekmesinden de panelinizin o anda üzerinde yüklü olan firmware versiyonunu buradan görebilirsiniz veya kernel versiyonunu ne zaman update edildiği gibi bilgilere ulaşabilirsiniz. H M I ayarları, e, ekranına ulaşabilmeniz için bir push buton formunuzun üzerine koyup bu push butonun buton tipi özelliğini H M I ayarları olarak seçmeniz yeterlidir. Ekranınız üzerinden bu butona tıkladığınızda az önce görmüş olduğunuz H M I ayarları, e, penceresi H M I, e, ekranınıza gelecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.